Kişilerdi?
Üç kişilerdi.
Ne dediler?
Ya bir şey demiyorlar. Biz geldiler abi, içki parası ver dediler.
Ee, çok mu sende para?
<laughs> Çıkardım verdim. Ya işte tanıyoruz ya.
Ha.
Ondan sonra ikinciye gene geldiler abi. Ya alacağız ama yok abi. İyi al gene. Üçüncüye gene yok yok dedim, boyuna olur mu? Bitti amına koydum, yok dedim. Bak benim anam sikiliyor dağlarda.
E sen ömrün sonuna kadar dağlarda mı geçireceksin?
Gece gece. Öyle olacak.
Çocuk nerede?
Kız çocuğu vardı, onu verdik.
He, evlendirdin.
Hmm.
He, iyi.
Ondan sonra hanımla da geçinemedik. Ayrıldık. Yani oldu böyle yalnız. Şimdi ne zaman dağda gebereceğim o zaman.
Dağda ölürsen kim bulacak seni?
Ama öldükten sonra bu işte bulsunlar, işte bulmasınlar Ya, ne ya, o hayvandan karnı da doyacak.
Kurtlar yer.
<laughs>
Zor dayı ya, dağlarda ya.
Zor abi. Zor ama Osman'a gitsem ne yapacağım ya? Millet dedikodu yapıyor, yapıyor. Çok. Bir arkadaşı yanına oturuyorum, filancının karısı şöyle yapmış, filancının karısı böyle yapmış. Ay.
Sen milletten uzakta, kafa rahat değil mi?
Sevmiyorum. Bu arada biraz kafa rahat ama çilesi de çok eşeği.
Ya dağda yürümek kolay değildir ya. Rampa in.
Ya.
Hiç kurtla karşılaşıyorsunuz mu?
Çok. Bir sene benim köpekleri zehirlediler böyle. 200 tane hayvan verdi.
Yapma ya.
600 keçi vardı bu sene.
200 tane yedi.
200 tane de 200'e de saydım.
Oo.
200'den sonra saymadım ama.
Lan 200 tane hayvan ne yapar ya?
Vallahi. Amına koydum. İndirdi o sene. Şimdi iyi.
Ay anasını. E şimdi köpekler iyi mi? İyi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm
Hayırlı bayramlar abi.
Helal olsun dayı. Saçlar da şey gibi ha, uzatmışsın.
Ya kasabaya gitmiyoruz. Gitmediğimize göre ne olursa olsun diyor işte ya.
Kesem ben saçları. Berberlik var bende.
Var mı?
Var.
İyi o zaman bir tane gelirken şey getir de.
Getirem mi makasla makine?
Getir. Bir tane gelir ama dek gelemez baş.
Yo, beklerim ben. Akşamüstü gelirim buralara.
Ha, böyle akşam güzel olsa belki. Keselim. Kasabaya gidip de şey yapma işte. Dağda gidiyoruz. Kimse görmez. Öyle işte.
Ha.
Saldım diyor yani.
<laughs> Ha, Allah.
Olsun, ne yapacaksın? Ekmek parası. Kazandığın paralan ne alacaksın bakalım?
Ya kazandığımız paralar işte duruyor, duruyor abi. Ne alacağız? Harçlık lazım olan yere harcanıyor.
Araba al bir tane, araç.
Araba alacağım ya.
Aşağı inip çıkmak için.
Araba alacağım ya. Arabayı lazım. Hyundai'yi sattık. Arıza yapmaya araba.